Merhaba arkadaşlar. Bugün size tail komutundan bahsedeceğim. Tail komutu kelime anlamı olarak kuyruk anlamına gelen bir komut. Bu komut size standart e, girdiden verdiğiniz dosyanın sonundan default'ta on satır ya da parametre olarak sizin belirttiğiniz sayıda dizini size, satırı size yazdıran, standart çıktıya veren bir komut satırı. Hemen görelim. Bakın, cat, cat komutuyla benim default'ta bir T X T diye bir dosyam var. Bunu yazdıralım. Bakın içeriği bu şekilde. Tail komutuyla geliyorum. Standart girdiden bir tane dosya veriyorum. Bakın dosyayı verdim. Default'ta herhangi bir argüman, herhangi bir seçenek belirtmedim. Bana dosyanın sonundan on satırı yazdırdı. Bakın. Burada iki tane dosya da verebilirim. Bakın dikkat edin. Birden fazla dosya da verebilirim. Gördüğünüz gibi bir T X T ve iki T X T diye iki tane dosyam var. Bunları da belirttim. Her birinin sonundan onar satırı yazdırdı. Bakın geliyorum buraya. Tail komutunda n argümanıyla belirli satırda sayının belirli satırda e, satırında yazılmasını sağlayabilirim. Bakın geldim beş dedim. Bana bir T X T dosyasından sondan beş satırı yazdırdı. Buraya gelip yirmi dersem bana yirmi satırı yazdıracak. Yani burada n argümanıyla istediğim kadar satırı da yazdırabiliyorum sondan. Başka argüman olarak ne kullanabilirim? C argümanını kullanabilirim. Buradaki C argümanı bana satır yerine byte'tan bahsediyor. Diyorum ki bana diyor ki bir byte yazdır. on byte yazdır. Bakın sondan on byte'ı yazdırdı. Anladık değil mi? ondan on byte'ı yazdır. Sondan on byte'ı yazdırdı. Ha, burayı belirli çarpanlarla da yapmak yap, yapabilirsiniz. Bu ne demek? Şöyle mesela buraya gelip yüz çarpan burayı e, head'de de anlattım bunu. bin byte yazmak yerine şunu da yazabilirim. Bakın. Ya da bin yirmi dört byte yerine bunu da yazabilirim. Ya da bin, bir milyon byte yerine bunu yazabilirim. Ya da bin yirmi dört milyon byte yerine bunu yazabilirim. Bu çarpanlar neydi? Bakın böyle geldim. Bu şekilde de yazdırabilirim. Bunlar neydi? Bakın geliyorum. Tail komutunun help'ini açayım size. Göstereyim. Bakın. Burada yazıyor hepsi. Bakın. Yani orada argümanın yerine sayının yanına B koyduğunda o sayıyı beş yüz on iki ile çarpıyor. K B koyarsam bin ile çarpıyor. İşte M koyarsam iki tane bin yirmi dört ile çarpıyor. Burası tetabyte, petabyte bu şekilde devam ediyor.
Buraya kadar umarım anlatabilmişimdir. Devam edelim şimdi. Burayı da anlattım. Şimdi şöyle düşünelim. Bir tane log dosyamız var. Tail komutuyla bu log dosyamızı görüntüleyelim. Ne demek istiyorum? Hadi bakalım. Benim tail komutuyla geliyorum. Bir tane syslog dosyam var. Bakın syslog dosyam, log, dosyamın son on satırını görüntüledim. Ama bu dosya öyle bir dosya ki sürekli akıyor, sürekli artıyor. Artan bir şeyin neresi artar? Başı mı artar, sonu mu artar? Sonu artar değil mi? Örnek veriyorum, bir dosyaya sürekli veri yazılıyorsa başına <laughs> değil, değil mi? Sonuna yazılır. Heh, sonuna yazılıyorsa ben de bu sonundaki değişiklikleri sürekli takip etmek istiyorum. Bak tail bana burada ne veriyor? Diyor ki F argümanı F seçeneğiyle tail'den sonra F seçeneğini kullandığımda, log dosyasını yazdığımda buradaki değişikliği follow diyor, takip ediyor. Bakın şimdi geldim, ne yaptım? Şu şekilde çağırdım, tekrar gösteriyorum. Tail argüman olarak F'i yazdım. Log dosyasının dizini yazdım. Artık bu log dosyası sürekli değiştikçe tail de bunu followlayacak ve benim ekranımı tazeleyecek. Ha, ben ne zamana kadar bu bitecek? Ben kendim gelip kontrol C yapıp böyle çıka-, çıkana kadar bu dosya eğer değiştikçe benim ekranımda değişecek. Tamam mıdır? Buraya kadar herhangi bir şey yok. Şimdi bir, hmm, tail'i başka bir komutla nasıl kullanabilirim? Heh. Şimdi bu ne demek? Buna da bakalım. Çünkü zaten tail'in en büyük kullanım amacı bu. Evet, biraz önce gösterdiklerim size öğretmek amacıyla. Ama tail gerçek hayatta, gerçek iş hayatında, gerçekte Linux içinde nerede kullanılır? Hadi bir örnekle göstereyim size mesela. Şimdi benim makinemde bir tane Forti, FortiGate Client diye bir yazılım var. Şimdi ben bunun log dosyasına bakacağım. Tamam mı? Bakalım şimdi log dosyasına bakalım. Geliyorum. Tekrar açıyorum. Bakın. Bakın. Geldim yine follow'la son on satırını yazdırdım ve takip et dedim. Ya bu o son on satırı sürekli değişiyor. Ama ben bu son on satırının içinde bir bilgi arıyorum. Heh, bu bilgiyi nasıl bulurum? Geliyorum. Bakın.
Bağlanan, lokalde bağlanan makinemi, makinemi bulmak istiyorum. Makinemin bilgisini bulmak istiyorum. Benim I P'min ya da FortiClient'ta benim e, bağlanan e, erişim bilgimi bulmak istiyorum. Geliyorum bakın. İlk önce I P bilgimi bulayım. Nasıl bulurum I P bilgimi? Bakıyorum. Şurada. Benim makinem Wi-Fi adaptörüm bu benim. Wi-Fi adaptörümdeki I P de şu an bu. Hadi bakalım. Geliyorum şimdi. I P'mi buldum. Geliyorum, komutu çalıştırdıktan sonra grep diyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz bir. Bakın ne yaptı. Gitti log dosyasının içinden log dos dedim ki son on satırı takip et. Son on satırda da ne yap? İçinde satırın içinde yüz doksan iki yüz altmış sekiz sekiz yüz bir olanları bana görüntüle dedim. Gördünüz mü? Bütün satırları görüntülemedi. Sadece neyi görüntüledi? İçinde dediğim gibi sadece o grep'te belirttiğim I P aralığını görüntüledi. Bakın tekrar arka planda Forti, FortiClient'ta tekrar bağlanmaya çalışıyorum. Bakalım logumda bir değişme olacak mı? Burayı, burası çok önemliydi. Yani ben ne yapabiliyorum? Tail komutunu başka e, komutlarla da beraber kullanabiliyorum. Ha, başka bunun bir örneğini daha vereyim size mesela. Bekleyin. Bekleyin. Mesela nasıl bir örnek verebilir? Bir dakika, ekranımı açayım. Bu komuttan çıkayım. Evet. Bakın şimdi. Şimdi bizim sistemimizde çalışan, e, sıralanmış en çok işlemciyi kullanan, e, uygulamaları görelim mesela. Yani C P U kullanımına göre ilk beş çalışan işlemi görüntülemeye çalışalım. Nasıl yaparım bunu? Hatırlıyor musunuz P S komutunu? P S komutuyla geldim. Bakın. Geldim. Şunu yazdım. Bakın geldim. Sonra bunu hadi sıralayalım. Sıraladım. Geldim. Bakın.
Gördünüz mü? Geldim, ne yaptım burada? Yaptığım işlem şu. Benim C P U kullanımına göre çalışan beş işlemi sıraladım. İlk önce P S, P S komutuyla sort'a gönderdim. Sort'taki çıktıyı da tail'e gönderdim. İşte bu şekilde tail komutunu birçok şekilde kullanabilirsiniz. Ama en yoğun kullanımı, hani ben, ben en çok yoğun kullandığım tail komutunu nerede kullanıyorum? Log dosyalarını grepler, greple beraber belirli bir içeriği aradığımda kullanıyorum. Evet, buraya, buraya kadar anlattıklarım inşallah faydalı olmuştur. Ee, tail komutu sizin belirli bir dosya içinden, dosyanın sonundan belirli bir satır satırı yazdırmak için, standart çıktıya göndermek için kullanabileceğiniz bir komut. İnşallah faydalı olur. Tekrar belirtiyorum. Ee, bir sonraki Linux komutunda görüşmek ile görüşmek dileğiyle. Ee, umarım e, bu eğitim eğitimler sizler için faydalı oluyordur. Lütfen e, bu eğitimleri takip edin. E, bu komut serisi bittikten sonra Linux'ta çok farklı kurulumlar yapacağız. İnşallah her, her şey hepimiz için çok güzel olur. Teşekkür ederim.